Kıymetli dostlar, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir videoyla huzurlarınızdayız. Kılıçdaroğlu yine esti gürledi ama şaşırtmadı. HDP'ye destek, TSK komutanlarına köstek oldu. Partisinin grup toplantısında konuşan CHP lideri Kılıçdaroğlu, komuta kademesi haddini bilsin, siyaset askerin işi değildir derken, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bir düşman olarak gören HDP'ye de güzelleme yapmaktan geri durmadı. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu grup toplantısında konuştu. HDP'nin kapatılmasına karşı çıkan Kılıçdaroğlu, hazine yardımını kesmek gibi demokrasi dışı uygulamaları asla kabul etmiyoruz ve doğru bulmuyoruz derken, Türk Silahlı Kuvvetler komutanlarına da haddinizi bilin diye uyarıda bulundu. Bir zamanlar ordu göreve diyenlerle kol kola girdiklerini, 28 Şubat'ta siyasete girmeye çalışan ordu mensuplarına verdiği desteği unutarak komuta kademesi haddini bilsin, siyaset askerin işi değildir, siyaset mi yapmak istiyorlar, kutsal üniformayı çıkarsınlar, Erdoğan'ın yanına hizalansınlar, Perinçek'e de takılsınlar ifadelerini kullandı. Türk Silahlı Kuvvetler Komuta Kademesi'ne had bildirmeye yeltenirken HDP'ye de güzelleme yapmayı ihmal etmedi Kılıçdaroğlu. Partileri kapatıp hazine yardımı kesmek gibi demokrasi dışı uygulamaları asla kabul etmiyoruz ve doğru bulmuyoruz. Korkmayacağız. İnandığımız yolda kararlılıkla yürüyeceğiz diye ifadelerde bulundu. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Kılıçdaroğlu'nun bu ifadeleri hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın.